Gideceğimiz bölgeyle ilgili herhangi bir bilgi sahibi değilsek o bölgeyi ya da o yürüyüş rotalarını bildiren herhangi bir rehber kitap ya da haritanın olması gerekiyor. Ya da bölgeyi bilen bir rehberle hareket etmemiz gerekiyor. Günübirlik yürüyüşlerde en önemli şeylerden bir tanesi de yanınıza alacağınız malzemeler. Bunların en önemlileri özellikle kaybolma esnasında işinize yarayacak olanlar GPS, harita, pusula ve iletişim araçlarıdır. İletişim aracı çok önemli, özellikle cep telefonları. Herhangi bir kaybolma durumunda arama kurtarma ekipleri sizle sürekli iletişim kurmaları gerekecektir. Bu esnada telefonunuzun şarjı bitecektir. Yanınızda bir yedek şarj daha bulundurmanızda sonsuz fayda vardır. Dikkat edilmesi gerekli olan hususlarsa belirgin olan patikayı takip etmek, ana patikayı takip etmek, o patikanın dışına çıkmamak, işleyen patikada sürekli hareket etmek. Eğer böyle bir tereddütünüz varsa, bir başka patikaya saptıysanız ve o patikada bir hareket olmadığını gördüyseniz, yani ayak izleri ve ayak izi yoğunluğu olmadığını gördüğünüzde kesinlikle o patikanın bir süre sonra tıkanacağını düşünebilirsiniz ve geri dönüp ana patikayı bulmaya çalışın. Yani işaretli ve çok işleyen patikaları takip edeceksiniz. Bir şekilde kayboldunuz. Her şeyden önce soğukkanlı olun ve paniklemeyin. Bulunduğunuz bölgeden çok uzaklaşmayın. Kaybolduğunuzdan eminseniz artık yapmanız gereken tek şey var, yardım istemek. Ve burada iletişim aracı çok önemli. Aynı zamanda elinizdeki yerinizi bildiren cihazlar, özellikle GPS. Eğer bu imkanlar yoksa ve böyle bir şey yaşadıysanız sağa sola işaret bırakmanız gerekiyor. Size ait olan malzemeleri mümkün olduğu kadar sağa sola dağıtın. Malzemelerinizi bırakmanız bizim için son derece önemli. Örneğin renkli bir kıyafetiniz varsa onu parçalayın ve dallara, çeşitli yerlere asın, bırakın. Hava araması için yine çıplak ve açık alanlarda aykırı işaretler bırakın. Zaten onların sembolik bir takım şeyleri var, şekilleri var. O şekilleri yaparak bırakın. Bir çarpı işareti, bir H işareti, bir Y işareti gibi. Tabii ki buradaki en önemli şeylerden birisi çantanızda bir kibritiniz veya çakmağınız varsa küçük bir ateş yakmanızdır. Eğer haber vermediyseniz ve sizin nerede olduğunuzu kimse bilmiyorsa işiniz çok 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 zordur. O yüzden planlama aşamasında yürüyüşünüzde mutlaka gideceğiniz yeri söylemeniz, bilgi vermeniz ve gerekli donanımı yanınıza almanız oldukça önemlidir. Biliyoruz ki bazı patikalar, işaretli yürüyüş patikaları çeşitli renklerde işaretlenmiş durumda. Bu patikalar bazen maalesef işaret kirliliğine uğruyor. Genelde başından sonuna kadar işaretli olan Hangi renkse o rengi takip edeceksiniz. Örneğin Likya yolu kırmızı beyazdır ve kırmızı beyazı takip edersiniz. Sempol yolu yine kırmızı beyazdır, kırmızı beyazı takip edersiniz. Rehber kitaplarda belli olan renkleri ve işaretleri takip edeceksiniz. Örneğin kırmızı çarpı. Bu şu demektir, o patikaya girmeyin. Bu çok önemli. Ya da işaretin düz gittiği noktalarda patika dümdüz gidiyor anlamına geliyor. Ya da işaret yay şeklinde verilmişse patika sola dönüyor ve bizim o patikaya ait olan işaretleri ve renkleri önceden bilmemiz gerekiyor.